Gənclər buradadır baba, sutkada iyirmi dörd saat. Vaxtın olanda ay brat, TikToka gir TikToka. Gənclər buradadır baba, sutkada iyirmi dörd saat. Vaxtın olanda ay brat,
Tez Adınız nə oldu?
Murad.
Lap gözəldir. Ee, Murad bəy, siz eşitdiyimə görə Murad İmişli ləqəbini daşıyırsınız, özünüz də şairsiniz.
Bəli.
Buradan keçmiş sevgilinizə sözünüz nədir? Nə deyə bilərsiniz?
Mən sözümü istəyirəm şeirlə deyim.
Buyur.
Deyir, eşitdim sevgilim nişanlanmısan, mənim gözlərimdən ildırım çaxar, mənim sevmədiyim olmadı neynək, borcumdur mən sənə xoşbəxt olmaq.
Mən də sevdim də. Baş tacı elədim. Qəlbimən başına çıxartdım, başımın tacı elədim. Nə oldu? Sevgi budur? Hə? Çıxıb getmək.
Çağır aləmi, doldur piyaləmi, atın başımdan qüssəni qəmi çağır.
والله شكلي هباتك يا علي بيلك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولا أتاك صرت بدمي.
Lökün bizim məkanımızı sökürdün. Elə bir atom mülküdür ev tikirdin. Cəbrayıldan Yerevana yol çəkirdin. Nə oldu Paşinyan, nə oldu Paşinyan, nə oldu Paşinyan, nə oldu Paşinyan?
Hanımefendi oturabilir miyim ya?
Tabii ki de.
Lan oğlum bu dünyanın derdi bitmiyor var ya hanımefendi ya.
Ne derdim var?
Ya ne derdim var, sevgilimden ayrıldım. Güneşli havada üşüyorum ya.
Derdim bu mu?
Ya dert ne?
Dert güneşi görememek.
Ben sana göstereyim mi?
Neyi?
Güneşi.
Qaqaş tök ətəyindən daşıvı, məhv eləmə bu cavan yaşıvı, qaynana qaynadacaq başıvı, evlənmə.
Çağır aləmi, doldur piyaləmi, atın başımdan qüssəni qəmi çağır.
Mən bu vaxta qədər maşın sürməmişəm, şofer aparıb gətirib.
Niyə?
A, çünki maşında zadni var. Mən də zadni atmıram heç vaxt.
А есть под Оренбургом.
Eve gidelim. Bu sefer seni öldürdüm. Sonun geldi kızım. Yürü lan.
Çığlıkları tüm sokağı inletti ama fayda etmedi. Bir kadının ismi daha kadın cinayetleri listesine eklendi.
Artık yeter, her gününe keder iliştirmek neden? Aman gözükmesin beden. Zaten kadın doğmak suç ve hep ödeyecek bedel. Hep doğuracak erkek ve de hep yapacak yemek. Sen kadına sahip falan çıkma, dokunma yeter. Otur evde çalışma deyip hatta okuma bir şey. Özgür iradesiz erkek hegemonyalı bir toplum oluşturup onlar aşkı beklediler.
Yapıyorsun?
İntihar edeceğim.
Neden?
Eşim beni aldattı.
Tek derdin bu mu gerçekten?
Dert nedir ki?
Dert içtiğin çayı görememek. Sevdiğin insanları görememektir dert.
Gidiyoruz gidiyoruz hayır.
Nereye?
E benim
Orası nasıl bir şey?
Orası çok karanlık bir yer.
Tərəfindən təcavüz olundu. Qərar?
Sərbəst buraxıldı.
Sırf yoldaşından boşanmaq istədi deyə uşaqlarının yanında öldürüldü. Qərar?
İki ay.
Bir qadın şiddət görərkən ona kömək eləyən insan səhvən adam öldürdü. Qərar?
iyirmi səkkiz il.
Nə axtarırsınız?
Ədalət.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Yapma.
Yapma.
Ya bırakır mısın?
Ya bırakır mısın?
Beni bir rahat bırak.
Beni bir rahat bırak.
Yapma diyorum.
Yapma diyorum.
Yapma.
Yapma.
Yapmasana.
Yapmasana.
Bunu yapamam ki. <laughs> Bunu yapamam.
Ee sen ne için geldin?
Oo, valla hacı hacı kızını gördük beğendik kızı gel oğlum istiyorum.
Kızımı istemeye gelmişsin.
He? Niye kızı istemiyor hacı hacı? Allah'ın emriyle peygamberimizin kavle gelmiş istemeye işte.
Bu ağzındaki sakız nedir?
Ya öyle bazen sigaradan sonra çiğneyen diyen koku kalmaz.
Sen sigara da içsen.
Viski de çok içer hani.
Sen viski de içsen.
Kumar oynarken çok çok içiyor bazen kaybediyor.
Sen kumar da oynuyorsun.
Cezaevinden çıktıktan sonra ne yapayım psikoloji olmuş ama hep oynuyor.
Sen cezaevine ne için girdin peki?
Valla bir kız istemeye gittim. E babası vermedi, ben de kalktım kafasına sıktım.
El Fatiha.
Ne Fatiha'sı hani?
Kızı verdim ya.
Ha.
Canavar Leopardam. Leopard, canavaram qəbul. Canavar, irəliyə bilərsən sən. Var qardaşım, torpaq bizim torpaqdır, biz almalıyıq. Davay, davay, ancaq irəli.
Merhaba memur bey, ben bir tane cüzdan bulmuştum da buraya getirdim.
Aferin sana, ver bakayım sahibini arayalım.
Buyurun.
Memur bey kolay gelsin. Benim cüzdanım bulunmuş ama. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Memur bey bunun içinde para yok. Yok mu? Sen bulduğunda cüzdan boştu değil mi?
Yani ben bulduğumda içinde para yoktu, hemen getirdim.
Yalan söyleme lan, ne yaptın parayı?
Abi gerçekten ben anladım.
Çıkar lan cebindeki paraları.
Benim sadece bir T L'm var.
Ver şunu. En azından bir lirayı kurtarabildik.
Abi paramı alma, o benim dört günlük simit param.
Beyefendi çocuk yapmadım diyor. İsterseniz çok üzerine gitmeyin. Bunlar böyledir memur bey. İçindeki paraları alırlar, sonra bizden de para alabilmek için burada beklerler böyle. Çık git lan buradan. Gel buraya.
Buyurun memur polis bey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben okuldan çıktım, eve gidiyorum.
Bak cenaze var. Bu kimin cenazesi biliyor musun?
Bilmiyorum. Kimin cenazesi?
Sabah cüzdanını bulduğun adamın cenazesi. Çıkışta bir liraya kahve almış. O kadar paranın içinde yüzen adam bir liralık kahvede boğulmuş.
Geldin dünyaya.
Başlayaq.
Girdim o gün TikToka, az qala düşdüm şoka. Telefon əldə səhərdən, TikToka girsən hərdən. Qabaqva bir qız çıxır, adamı yandırıb yaxır. Göbəyi açıq yubkadar, adamı edir ki vadar. Nəysə yazıb yalandan, suya sən əkib doğandan. Edib tərbiyəsizlik, yazasan artıq əksik. Hələ beş altı qaqaş var, baxırsan əlli yaş var. Avyejiz varam deyir, yazırsan atam deyir. Sonra üzür istəyir, ya da ki özünü pisləyir. Demirəm video çəkmə, əvvəlcən gedəkmə. Gör nə problemim var, bəlkə dərdi qəmim var. Elə özünü müalicə, video çəkmə gic-gicə. Elə özünü müalicə, video çəkmə gic-gicə.
Bak şimdi. Bu benim. Bu sen. Senin düşüncelerine göre bana bunu yaptın. Ama gerçekten
Nazara mı geldik dersiz? Nasıl böyle oldu ki biz? Sözüne inandım.
Memo abi sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim abim.
Aşk havuz gibidir. Gerizekalılar güler. Ama benim bir suçum yok. Arkamdan ittiler.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Hadi bakalım rapçiler. Rapçisiniz ya.
Elemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladım, barıştırdın, acımadan aldım. Rüyalara daldım, bal arısı, gök arısı, İstanbul Kalemar okulumdan çıktı, en baba rap işte başına darısı.
Qədim Alman atalar sözündə deyilir ki, Şinela, şinela, ya ya, das diş fantastik, ich bin lik bin. Yəni ki, nə oldu Paşinyan, nağarsan, nətərsən, mama nətərdi?
Mama nətərdi?
Слева горы, справа горы, а вдали Кавказ. Qarabağ da bizimdir, bu nağılı yaz.
O mənim hamıdan ayırdığım seçdim. Ay şəkərim balım, belə yamandı halım. Hardasan ay zalım. Əlini əlimdən, gözünü gözümdən çəkmə ey afət.
Sənin də bəxtin qaradır, mənim də dostum. Sənin də qəlbin yaradır.
Belə bir söz deyim də sənə əzizim. Naxçıvanlı qaqaşlarda pul cırmır, e. Naxçıvanlı qaqaşlarda ürək cırır, ürək. Anladın? Məncə anladın.
Что делать мне, душа больна, не может сердце без тебя.
Keçdi xəyalımdan öz gözəl yurdum, dumanlar başında dastana döndüm, dastana döndüm. Keçdi xəyalımdan öz gözəl yurdum, dumanlar başında dastana döndüm, dastana döndüm. Deyirlər bülbülə çəmən yaxşıdır, İnsan üçün laləzar vətən yaxşıdır. Şair sorma nədən vətən yaxşıdır. Adı gəlcək könlüm dastana döndü, dastana döndü. Şair sorma nədən vətən yaxşıdır. Adı gəlcək könlüm dastana döndü, dastana döndü. Adında
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Desələr yarımı varaqda göstər, ver mənə bir qələm yazım gecələr. Sənli xəyallara protiv girim, kuruqdan tərs dönüm azım gecələr. Gəlib qollarımdan tutsunlar məni, desinlər eşq yolun yanlış gedirsən. Görsünlər pravam yoxdur heç mənim, desinlər bala hələ sən cavansan, yanlış edirsən.
Anama dedim gəl alma bu gəlini. Sən bilmirsən bu ölmüşün dilini. Aldım onu bəxtim oldu qara. Ay qaqaşım baxım elədir bizim bu Elnarə.
Kavra keç, kavra keç, gələm, gəldim, gəldim.
Dörd nəfəri fırlanırıq sadə. Bir də kitdən eylə istifadə. Canım lap azıcıq qalıb, çatmağıma lap az qalıb. Ölməginəm mənim qardaşım.
Canım lap azıcık qalıb, çatmağıma lap az qalıb, ölməginəm mənim qardaşım. Dur da.
Sevirsən?
Əlbət sevirəm.
Mən də səni sevirəm. Səni yüz yaş yaşadacağam. Ömrümdə sənə bir dənə barmaq vurmamışam, elədir?
Əlbət.
Ay, canın sağ olsun. Səni mən sevirəm.
Gençlikte beraber doğulduk, büyüdük. Ayrı olmadık, elbet vurmadık.
Ay, canın sağ olsun.
Gənclər buradadır baba, sutkada iyirmi dörd saat. Vaxtın olanda ay brat, TikToka gir TikToka. Gənclər buradadır baba, sutkada iyirmi dörd saat. Vaxtın olanda.